Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte PUBG Mobile'den kaldığımız seriye devam edeceğiz. Arkadaşlar bugün şu yine arkadaşlar şöyle söyleyeyim yine ha evet arkadaşlar, Eren geldi, yani Eren geldi, bir tek başıma birinci çıkmaya çalışacağım, bunu deneyeceğiz, hadi bakalım. Arkadaşlar ben köydeyim yani. Başka bir yere gitmem lazım. Ne? Benim başka bir yere gitmem lazım. Tamam git.
O suyu ne işe yarıyormuş?
Arkadaşlar kameramı açayım şöyle.
Kokutusu değil mi? Bacaklarını
Allah. Arkamda ne var lan?
Bacağına iyi tutuyor. Dökeydim anne. Anne işte
Ne yiyeceğim?
Galiba eşek arısı.
İşe karısı değil lan. Arkadaşlar kameramı açtığım zaman çok kötü. Dur bekleyeyim, bir salona gireceğim. Ses de gelebilir.
Çorbamız var. He, tavuk yapacağız şimdi.
Can teyze videodayım.
Şöyle. Tamam.
Ay, arkadaşlar salona gireceğim çok.
Ayran yapayım mı?
Arkadaşlar salona gireyim. Arkadaşlar salona gireyim, çok ses çıkabilir.
Yatağı var şurada. Şöyle istiyorsan tuvalette
Arkadaşlar çok ses.
Bir sıcak.
Asel. Hadi, hadi çak. Çak. Hadi. Ses çıkabilir.
Millet gelen gitti, gelen gitti, gelen gitti. En son biz kaldık. En son çocuğumu oradan böyle ya şurada oğlum bir de oğlum bir çağırmadık. Millet ondan sonra gözümün altı nasıl oldu? Kulaklarım diye
Ses çıkabilir.
Ya evet, ne bileyim ben en güzel orada çadırı var. Benim diyor ki bir küçük tüp götürdüm, bir düdüklü götürdüm, bir de tava götürdüm diyor. Sana yer veriyorlar diyor. Orada dolap var, şu var. Orası daha güzel, daha mantıklıymış bence. Yani sürekli dışarıdan yemeğiyle olmuyor ki. Sürekli dışarıdan yemeğiyle olmuyor.
Çok
Yani BİM'e gittik gittik dolapları doldurduk tavuğuyla bu şeyle diyor. Güzelce yedik diyor. Girdiklerinde doldurduk diyor.
Hem orada sizin şey kuruyorlar.
Aynen.
Şey yemek. Apart, apart değil.
Apart değil ya, apart değil. Şöyle çadır yeri veriyorlar sana. Tuvaletin her şeyi var.
Benimki de çadır var.
He, benim de var çadırım.
Benimki çadır kuruyor.
Ne bileyim iki tane var. İkisini de dün akşam çıkarttım.
Evet, çadır kuruyorlarmış.
He. Şöyle şemsiye gibi var, o çok hoşuma gitti mesela.
Hmm.
Çok güzel.
Çadırlarını kuruyorlar. Ondan sonra
He.
Arkadaşlar havai fişek buldum.
Yemeklerini sana diyor şurayı veriyorlar, çadırını diyor. Böyle bir masa veriyorlar sana diyor.
hmm.
Bu masanın üstünde yemeğini veriyor, içmeğini veriyor diyor.
Artık yani fight başlasın diyor.
Dün akşam vallahi çok mantıklı geldi.
Geçen nereye yapalım?
İyi geldi vallahi şimdi iyi geldi. Bir de güzelce kendini tutuyor. Mesela çadırını diyor mesela bırakıyorsun gidiyor geri geliyor diyor.
Hmm.
Hı.
Bir de şey mesela oranın şeyi de varmış, güvenliği
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık fight başlayacak.
He, çok müsaitmiş he.
Çünkü bir tane havai fişek herkes direkt geliyor.
Bakalım Emre de sağlık.
Mesela çadır var.
Hı. O ne ya?
Sizin de var.
He var da hiç açmadık. Açmadık.
Arkadaşlar adam 200 bulmuş.
İnşallah kutlanmamıştır değil mi?
Adam bu tarafa gelirse beni döver.
Kutlanmış ne ya?
Adam M200 bulmuş.
Gene yine düşünüyorum. Gidelim
Doğru
Allah. Bir de gene dövüşüyor mu?
Gelecek mi artık? Ha geliyor geliyor vallahi geliyor. Gel hadi gel artık gel. Gel gel bırak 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 bırak. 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 O adam dışarıda kalıyor. Arkadaşlar havai fişek buldum. Bu nasıl şans? Gel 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 hadi çabuk çabuk. Şu tarafa pusayım da. Adam falan gelirse direkt onu almaya çalışırsa. Görüyor mu? Nerede lan? Ha tamam.
AVM çıktı. Avuk çıktı. Şansa bak.
Sandalye getirin bak.
Arkadaşlar havai fişek çıktı. Havai fişekten de AVM ile avuk çıktı. Kaç tane çıkıyordu lan bütün AVM? Allah benim neyse. AVM nedir? Bir de dürbün. Ama dürbün bulmalıyız. Dürbün bulmalıyız acil. Hadi canım oğlum oğlum.
Ne yaptı Canan?
Kim?
Bu ne yaptı?
Bu da kafayı yardı.
Nasıl kafayı yedi?
Şurayı şey yaptı. Bakın bir.
Düştün mü kızım?
Şurayı sen bak.
Nereye düştün?
İkisi içeride şuraya vurmuş.
Aman kızım.
Şey geldi. Serkan amcanın oğlu o geldi.
O adamı kaldırın ya.
Şuraya ikisi oynuyordu. Şu Aleyhisselam amcanın şey var ya.
Tuzu getir kızım.
Sen oynuyordu şak dedi.
Tuz getir.
Baktım orayı.
Arkadaşlar.
Gel gel ha buraya gel.
Arkadaşlar. Allah AVM'li kafasına Allah diye sıkardım da yani.
Dur.
Şimdi AVM'nin mermisi boşa gitmez.
Ver aferin benim kızıma.
Yani AVM'de çok zor mermi bulunuyor.
Aferin benim güzel kızıma.
Ama fişek.
Değil mi kızım? Sen güzel misin? Abi güzel değil kızım ya. Çirkin.
I need consumables.
Abi çirkin mi? Güzel mi? O seni sevmiyor kızım. Sen onu seviyorsun. Seviyor mu abini? Abini özledin mi? Abi seni özlememiş mi? Özlemiş mi? Öptü mü seni abi? Gelince.
Gel. Ya abla havai fişek buldum. Ama bana ne? Bir tane de burada çıkıyor ancak.
Kapının ağzında koltuğa oturduğu için.
Ama video çekiyorum. Önemli. Bu.
Ben gizli yeri var. Evet, gizli yeri. Hadi konuşalım fotoğraflar da buraya gidiyor da onu gizleyelim. Görüntülü okuyalım. Ve bu kaç yaşında duruyor? Evet.
Tamam. Vallahi diğer şimdi havai fişek yani havai fişek. Arkadaşlar çok güzel geçecek.
Ben
Ayran mı?
Ha?
Ayranı dolduruyor
Hı.
Kaldırarak yürüyorum.
Marked a location.
Ne yapıyorsun onun içine?
Defend the mark.
Ama tavukta yapacağız.
Canan teyze, şansıma havai fişek çıktı.
Teyze.
İçinde de AUG ile AVM çıktı.
Öyle mi? Baran nerede?
Bir de Baran da şu içeride. Baran, şansıma AVM havai fişek çıktı ama attığımda AUG ile AVM çıktı.
Video çekiyor mu?
Evet, videodayım.
Abi ne yaptın? Yüzde ne yaptın? Ben yükleyeceğim önce. Önce beni bekleyeceğim, tamam mı?
Nasıl?
Sen çektiğin videolar var ya.
Evet.
Bana yorum gelmiyor.
Benim sevgilim
Ha.
tamam mı?
Efendim?
Aynısından.
O hemen sat.
Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Bak dedi. Ama düşüyor.
Hmm.
Tekeri yapıyor.
Abinle aran nasıl? Sen abini seviyor musun?
Geliyor.
Hadi bir öp abini.
Abimden öpeyim mi?
Şuna bak, sen ne kadar özlemiş. Sen öptün mü hiç?
Dede ne yapıyor?
Öpünce ne olacak oğlum? Bir öpsene kardeşini. Özlemedin mi sen kardeşini? Özlememiş bu seni kızım.
İstemiş, istemiş.
Özlememiş, özlememiş.
İstemiş.
Özlememiş.
İstemiş.
Özlememiş kızım, abin adam mı? Seni özlemiş.
İstemiş.
Seni sevmiyor abi. Seviyor musun abi beni de?
Abimi öptüm.
Abin seni seviyor mu? Bir sor bakalım.
Sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor. Oh.
Abi beni seviyor mu de?
Abi seviyor mu beni? Seviyor.
Hani hiçbir şey demedi, duymadım.
Kendimi kurtardım.
Aa. Oğlum bir türlü onu göremedim.
Yorumlar niye kapalı?
Uy.
Of, yorumlar niye?
Sonunda onu gördüm de vurdum ya.
Yorumlar niye kapalı ya?
Ne oldu?
Bildirim geldi.
Vay vay vay, nereye saklanmış? Onun gizlemi yok. Arkadaşlar havai fişek.
Görkem. Benim bir videom kaç görüntüleme biliyor musun?
Kaç?
20.
<gasps> Havai fişek buldum.
Ya da sen attın.
Evet. Ben.
Ya.
Ama AVM ile avuk çıktı ya, şansı bak. La oğlum bot ya.
Oha, 8 like olmuş lan. Bir videoya da 5 like.
Arkadaşlar birinci olur muyum yazın.
Şöyle geldik de yani bot taklidi yapmasa adam. Adam mı lan o? Lan motormuş. Lan o araba drift attı arkadaş. Dışarı.
Bugün dışarıya çıkak mı?
Şu elbise. Arkadaşlar canıma bakın. Kaskımı kırmış, yeleğimi kırmış. Bana birinci olur muyum?
Olursan olmam.
Yani
Anneciğim onlar bir şey alıp gelecekler. Yo yo, onlar bir şey alıp gelecekler.
işte kardeşin arıyor. Oha!
Gele gele.
Kanka bu arabanın ismine bakalım mı? Bakalım. Videonun ismi öyle olsun.
Marked a vehicle.
Cupore uçan araba. Cupore uçan araba. Arkadaşlar elimde kaldı. Acıyor mu çok?
Ben şu an PUBG'nin oyundan
Hesap lazım.
gerek yok gerek. Oğlum bu hesaba bağlı.
Hangi hesap?
Benim bir telefona bağlı.
Bağlı da o hesabın kaç level?
Daha yeni
Allah.
Ne
İnşallah güzel oynar. Arkadaşlar ben bu oyunu arkalayabilirim lan.
Yani.
Arkadaşlar şu tarafa gireyim mi? Ben şurada da arkadaşlar drop'a gidiyorum. Drop drop. Arkadaşlar pusacağım. Arkadaşlar inşallah bir tane daha AVM çıkar da mermilerini alırım.
Alo.
Groza çıkabilir.
Selamünaleyküm müdürüm. Ne yapıyorsun müdürüm? Sesin canlı geliyor.
Nerede nerede nerede? Nerede nerede?
Hayırdır?
Nerede lan?
Asel gel.
Müdürüm.
Havai fişek nerede?
Şimdi bizde Kargaştura bizim yeğen Cengiz abinin torunu staj görmesi lazım.
Aleyna'nın oğlu.
Bizim orada oluyor mu?
Ha, hadi otur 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 orada.
Kardeşlerim İstanbul'da kardeşler.
Oha. Tamam bu. Kanka uçan araba koyacağız, tamam mı?
He.
Arkadaşlar bu uçan araba olur.
Yok.
Aha güzel bir yer bulduk sonunda ya.
Şuraya koy.
Belediyede olmuyor değil mi? Tamam bakalım onu bir yarın götürelim de. Olur. Tamam. Tamam ben yarın başkanla konuşurum.
Ya yallah.
He, değil mi? Tamam. Tamam başkanım.
Allah.
Tamam. Kaleci. Hadi görüşürüz. Kızım. Güzelim. Benim bir tanem. Tatlı kızım benim. Benim güzel kızım değil mi kızım?
Annem gitti değil mi?
Nereye gitti annem benim?
Annem. Annem ne?
Dökme yere, dökme yere. Ne o kızım?
Oldu mu?
Abo, onlar boğazın ağrır kızım onlar. Boğazın ağrır.
Anne koydum mu sana?
Fazla yeme tamam mı?
Anne koydum.
Tamam kızım.
Aa,
Evet kızım.
kırmızı kırmızı oluyor.
Evet.
Bir daha kırmızı yapayım mı?
La oğlum senin hiç yanığın yok.
Baran.
Benim her yerim yanık la.
Al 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 al.
Öyle mi?
Gel gel gel.
Acım.
Abo. Acayip acı da ne? He?
Ana susturucu buldum. Bak sese bak. Diye ses. Oh, drop'u gördük de adam. Baran bana yardımın lazım. Montaj.
Montaj yaparız yaparız.
Yapar mısın montaj? Kanka altına ne yapacaksın diyor mu? Şimdi ben orada uçtum ya şurada. Allah.
Arabayla mı ezdin?
Arabayla edemem çünkü direkt hasara koyuyorum. Bir de bu bana bir yerden çıktı. Onu görmeliyim ilk. Şurada mı? Ananı.
Uy.
Bir şey diyeceğim, oyun yapacağım için.
Abi güzel diyor kızım.
İkimiz oynarız.
Bunları nasıl koyuyoruz?
Çok güzel.
Neydi?
Şunlar hani böyle nasıl oluyor?
Ha ben yaparım onu, tamam mı?
He?
Tamam.
Dikiz ayna.
Sen
8x.
ondan sonra seni götüreceğim tatile, tamam mı kızım?
At 6x'i, 6x'i geri alacağım. 6x. Lan ne öylesi? Oğlum işte şimdi arkadaşlar birinci olacağız.
Annem gelmeyecek mi?
Arkadaşlar son 6 kişi.
Yok, annem olmaz.
Galiba 4 kişi grup, 2 kişi de grup. Öyle düşünün. Adam Allah. Arkadaşlar adamlar beni hile sanacak galiba. O kadar güzel oynuyor ki. Hani arkadaşlar Baran'da
Ben yoksa yanarım güneşte.
Evet kızım, sen de yanabilirsin.
Ben yanarım.
Yanarız kızım, abin yanında biraz bak. Tatilden mi geldin şekerim de? Söyle. Tatilden mi geldin şekerim de? Hadi abine bir de.
Abi sen kendin kullan.
Gideceğiz tabii kızım.
Ben yürüyeceğim mi?
Ben de yürüyeceğim.
Oha, 21 görüntüleme var. 8 like'ım var. Like olacağım gördün mü?
Aa kanka bu yeni arkadaşlar bu yeni silah. Tamam almayacağım. AVM daha güzel.
Gördün mü?
Oluyor dede.
Arkadaşlar şu tarafa araba. Ya nasıl? Can kaç, can kaç. Arkadaşlar can kaç. Canına bakın. Ya bu nasıl can ya? İşte neyse. Baran'ı bekleyeceğiz arkadaşlar. O da PUBG indiriyor. Kaç oldu? Oha. Yavaş yükleniyor doğru. Benimki de yavaş yükleniyordu. Ana bir şey oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Allah bir şey oldu. Orada.
İnternet gidiyor.
Neyse. Aa, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik de. Ne oluyor? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Deden araba almış oğlum.
Daha böyle video gelmek için like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne?
Hadi güle güle.